Merhaba arkadaşlar, Biplatform'un Bi Öğrenci konseptiyle tekrar karşınızdayız. Bu videomuzda Ekim ayının telafi döneminden bahsedeceğiz. Aynı zamanda her videomuzda çalışma stilleri ve sınav motivasyonu hakkında bilgilerden bahsediyoruz. Bu videomuzda tarih alanına nasıl ders çalışılır bundan bahsedeceğiz. Konuğumuz Sayın Tarihçi Emrah Öztürk olacak. Bundan önce neden tarih alanından başladık bundan bahsedeyim. Çünkü TYT'de %33 Türkçe, %33 matematik, %17 sosyal ve %17 fen alanından sorumluyuz. Biz genellikle bu kavramları karıştırıyoruz. Tüm öğrencilerin genel kültür kapsamında tarih alanına başlaması çok kolaydır. Bu yüzden tarih alanından bir başlangıç noktası oluşturacağız. Yani TYT için ister sözelci, ister sayısalcı, ister eşit ağırlıkçı olun, sosyal alanından %7, fen alanından %7 oranına sahipsiniz. Yani ben tercih yaparken bir sosyal testiyle bir fen testinin oranlarına bakmam lazım. Aynı zamanda AYT kısmı için de hem sözelcinin hem de eşit ağırlıkçının AYT'de sosyal 1 ve sosyal 2 testinden tarih alanındaki ağırlığı %8'dir.
Değerli Bi Öğrenci takipçileri, bugün sizlere YKS'de çıkabilecek olan tarih sorularının ilk olarak sayı adedi, daha sonra konu dağılımı ve en sonrasında da bu soruların ne tipte, hangi şekilde çıkabileceğine dair bir bilgilendirme videosu hazırladık. İlk olarak tabii YKS'de TYT ve AYT alanları var. TYT'de yani temel yeterlilik testinde 5 adet tarih sorusu çıkıyor. Tabii bu sınava bütün branşlardaki öğrenciler ortak giriyorlar. Daha sonra AYT kısmında eşit ağırlık ve sözel testinde tarih soruları çıkıyor. Eşit ağırlık testinde 10 soru, sözel testinde ise 11 soru olmak üzere tarih soruları soruluyor. Konu dağılımı ise tarihteki bütün müfredatın tamamından hem TYT'den hem de AYT'den sorular karşınıza çıkacaktır. Yani belli konular sadece TYT ve diğer konular sadece AYT için ayrılmış değildir tarih müfredatında. Tüm müfredattan hem TYT'den hem de AYT'den sorular karşınıza çıkacaktır. Tabii bu biraz sizler için zorlayıcı bir durum oluşturuyor. Çünkü birinci üniteden son üniteye kadar bütün konuları sadece TYT'de çıkabilecek 5 soru için çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Eşit ağırlıkta da 10 tane soru çıkıyor. Toplam 15 soru için çok büyük bir külliyatı, müfredatı ezberlemek ve öğrenmek zorunda kalıyorsunuz. TYT'de özellikle çıkabilecek soru tipleri değerli arkadaşlar, ÖSYM'nin son yıllarda yapmış olduğu bazı değişiklikler var. Mesela buradan biz paragraf sorularını görüyoruz. TYT'de tarih sorusu olarak karşımıza çıkıyor paragraf soruları. Yani Türkçe'de karşılaştığımız paragraf sorularıyla Tarih kısmında karşılaştığımız paragraf soruları neredeyse aynı şekilde yazılmış, aynı anlamda yazılmış. Amaç ne? Şimdi TYT'deki paragraf sorularındaki amaç okuduğunu anlama ve işte paragrafın sonuyla başı arasındaki konu bütünlüğünü öğrenci takip ediyor biliyor mu? Bunu öğrenme. Tarihteki amaç da aynı. Yani tarihteki sizi ölçme yöntemi de neredeyse aynı. Herhangi bir ekstra bilgi bilmenize gerek yok. Sadece o paragraftaki yönergeleri, durumları birbiriyle örtüşük bir vaziyette anlamaya çalışın. Aşağıdaki şıklardan da doğru olanını rahatlıkla zaten yapacaksınız. Bir diğer soru tipi öncüllü sorular. Öncüllü sorularda ise değerli arkadaşlar dikkat etmeniz gereken en önemli şey o öncüllerle alakalı neyi soruyor? Sebebini mi soruyor? Sonuçlarını mı soruyor? Öncüllerle yukarıda ufak bir paragraf veriyor mesela. Öncüllerle o paragraf arasındaki bağlantıyı mı soruyor? Bunlara dikkat etmemiz lazım. Bunlar bizim temel yönergelerimizdir. Bu şekilde dikkatli bir şekilde soruyu okuduğumuz zaman öncüllü soruları da çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Gelelim AYT kısmına. AYT kısmında eşit ağırlıkta 10, sözelde 11 olmak üzere dağılım yapılmış. Tabii bu AYT sorularında genellikle bilgi soruluyor. Burada tabii çok fazla yorum yapmamız gerekmiyor çünkü yorum yapabilecek bir durum yok. Yani soruyu direkt olarak soruyor ve cevabını sizden istiyor. Yorumsuz bir şekilde biliyorsanız yapıyorsunuzdur, bilmiyorsanız yapamazsınız zaten. Burada da ezber bizim karşımıza çıkıyor. Peki tarih sınavına nasıl hazırlanmalıyım? Yani tarih testine nasıl hazırlanmalıyım? Burada benim size naçizane tavsiyem değerli arkadaşlar yazarak çalışmanız. Yani bir konu anlatım kitap da alsanız, derste öğretmenin tahtaya yazdırdığı şeylere de yazsanız defterinize, o notları daha sonra tekrardan boş bir deftere yazarak geçirmenizi tavsiye ederim. Çünkü yazarak çalıştığımız zaman hem gözlerimiz hem zihnimiz hem de o çünkü yazdığımız şeyi tekrar okuyacağımız için hem dilimiz hep beraber konsantre bir şekilde ona odaklanıyor ve bizim öğrenmemizi bu noktada kolaylaştırıyor. Evet değerli arkadaşlar, mesela öncüllü sorulara örnek vermek gerekirse 2019 yılında TYT sınavında çıkan bir soru bizim için örnek niteliğinde. Bunu hep beraber dilerseniz çözelim. Atatürk bize milliyetçi derler. Fakat biz öyle bir milliyetçiyiz ki bizimle işbirliği eden bütün milletlere hürmet ve riayet ederiz. Bizim milliyetçiliğimiz bencil ve mağrurane milliyetçilik değildir demiştir. Buna göre Atatürk milliyetçiliği yargılarından hangilerini bünyesinde barındırır? Değerli arkadaşlar, baktığımızda bu soru olumlu bir soru. Yani ulaşılamaz ya da barındırmaz demiyor. Olumlu bir şey soruyor. Dolayısıyla biz yukarıdaki ufak metinden öncüllerin arasındaki ilişkiyi arayacağız. Genellikle yukarıda verilen bu ufak metinde cümle sayısıyla öncül sayısını karşılaştırmamız lazım.
Çünkü orada her cümlede bir vurgu yapıyor. Her cümlede bir şey ifade etmeye çalışıyor. Aşağıdaki öncüller de her cümledeki o vurguya ve ifadeye göre şekilleniyor aslında. Her cümleyi kendi içinde düşünelim. Ondan sonra aşağıdaki öncüllerle bağlantı kuralım. Birinci öncülde diyor ki başka milletlerin düşmanlığına dayanmaz. Bakıyoruz yukarıda bizim milliyetçiliğimiz bencil ve mağrurane milliyetçilik değildir diyor. Demek ki biz başka milletlerden kendimizi üstün tutmuyoruz. Başka milletlere herhangi bir düşmanlık beslemiyoruz. Aynı zamanda birinci cümlede de bizimle işbirliği eden bütün milletlere hürmet ve riayet ederiz diyor. Yani kuru bir düşmanlık, tarihsel bir düşmanlık gütmüyoruz kimseye. Bizim haklarımıza saygı duyan her millete biz de saygı duyuyoruz. Bu gayet eşit ve mütekabiliyet esasına dayalı olması gereken bir standart. İkinci öncül insan ve millet onuruna değer verir diyor. Burada da yine ikinci cümlede bizim milliyetçiliğimiz bencil ve mağrurane milliyetçilik değildir demesiyle birlikte tam da bu ikinci öncülü aslında ifade ediyor. Üçüncü öncülde ise Türk milletini üstün tutar demiş. Yukarıdaki iki cümleden de biz diğer milletlerle eşit seviyede olduğumuzu, onlarla işbirliği yapabileceğimizi, onlarla barış içerisinde yaşayabileceğimizi ana fikir olarak anlayacak olursak, üçüncü öncüldeki Türk milletini üstün tuttuğuna dair herhangi bir ifadeyi yukarıdan çıkaramayız. Yani bu olumsuz bir yargı olur yukarıdaki paragrafa göre ve dolayısıyla da barındırır da dediği için bu sorunun cevabı 1 ve 2 olmalı. Evet, bir diğer soru tipi yine 2019 senesinde sorulan TYT sınavında çıkan bir diğer sorudan örnek vermek gerekirse yukarıda verilen kısa ve öz paragraftan biz yorumlar yapacağız. Yorumlar yapacağız. Ne anladıysak ona göre bir yorum yapacağız. Burada işte öğrencinin hani klasik o TYT mantığı dediğimiz mantığı devreye giriyor. Yani verilen bir bilgiyi yorumlayarak, başka diğer bilgilerle harmanlayarak yeni bir şey ortaya çıkarması. İkinci soruda diyor ki Gazneli Mahmut Abbas halifesini Büveyh oğullarının baskısından kurtarmış ve bu hizmetine karşılık olarak Abbasi halifesinden Sultan unvanını almıştır. Bilgi bu kadar. Gayet net ve öz. Yorumunu biz katacağız için içine. Bu bilgiyle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? A. Gazneli Mahmut'un İslam dünyasının önemli bir siyasi gücü olduğuna. Değerli arkadaşlar, Gazneli Mahmut Abbas halifesini bir baskıdan kurtarıyorsa ve Abbas halifesi de kendisine bir ödül veriyorsa demek ki Gazneli Mahmut koskoca Abbas halifesini kurtarabilecek kadar siyasi bir güce sahip. Yani basit herhangi bir devlet başkanı statüsünde değil, daha da önemli ve yüksek bir güce sahip devlet başkanı olduğunu biz buradan rahatlıkla çıkarabiliyoruz. Çünkü bu baskıdan Abbas halifesini başka hükümdarlar da kurtarabilirdi. Ama Gazneli Mahmut kurtardı. Demek ki onun gücü ona yetebiliyor. Ben A şıkkını direkt olarak bu paragrafla uyumlu bir şekilde kafamda yorumladım. Ama diğer şıklara da bakmalıyım. Bunu da siz de kesinlikle yapın. Bazen cevap A şıkkıdır ve hemen siz A şıkkında evet bu doğrudur deyip işaretlersiniz. Ama muhakkak muhakkak diğer şıkları da okuyun.
Diğer şıklara da bakın. Bazen çünkü sorunun soru cümlesindeki ulaşılabilir ya da ulaşılamaz kısmını kaçırabiliyorsunuz. Gözünüzden kaçıyor. Olumlu ya da olumsuz olduğuna dair. Bazen mesela ulaşılamazdır, sen ulaşılabilir diye okursun. A şıkkında da ulaşılabilire dair bir cevap vardır. A şıkkını işaretlersin. Diğer şıkları okumadığın için cevabı yanlış işaretleyip soruyu da bu şekilde heba edersin. O yüzden bütün şıkları okumanızı tavsiye ederim. Değerli öğrenci arkadaşlarım, hepinize YKS sınavında iyi çalışmalar diliyorum. Şansınız bol olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Katkılarından dolayı Emrah Öztürk hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Ekim ayı bir takvim programımızın telafi dönemini oluşturalım. Sayısallar için bir takvim programımızda telafi haftasındayız arkadaşlar. Bu hafta Türkçeden 4 konuyu bitirmemizde fayda var. Aynı zamanda matematikten çarpanlara ayırma ve oran orantıya başlamamız gerekir. Mat 2'den yine yeni konular modüler aritmetik, logaritma, geometriden artık benzerliği halledip üçgende açı kenar bağıntılarına geçmemiz lazım. Fizik için geçen ayki programımızda enerjiye girişten bahsetmiştim. Bundan sonraki süreçte basınç, kaldırma kuvveti, ısı sıcaklık, enerji ve kuvvet ve hareketten başlamamız gerekir. Her kitapta konuların sıralamaları farklı olduğunu biliyorum ama temel kısımlar baştan sona bu şekilde olmalıdır. Kimya için yine 4 konu, biyoloji için de 3 konu bu ay için yeterli olacaktır. Eşit ağırlık bir takvim programında ise sözcük türleri, tamlamalar, fiiller, anlatım türleri bir sözelci bir sayısalcı kadar önemlidir. Bunu her videoda bastırarak söylüyoruz. Bunun dışında çarpanları ayırma, oran orantıya başlamak gerekir. Özellikle de çarpanları ayırmaya halledip mat 2'ye temel oluşturmak gerekir. Yine logaritma, modüler aritmetik, geometride üçgende benzerliği oturtup açı kenar bağıntılarına başlamak gerekir. Tarih için Osmanlı'ya giriş yapıp kültür ve uygarlığa kadar ilerlemek gerekir. Coğrafya için yine 4 konu, edebiyat için de 2 dönem edebiyatı, felsefe için de toplam 8 konu olduğu için bu hafta 2 konunun halledilmesinde fayda var. Sözelciler için bir takvim programında ise eşit ağırlık ve sayısalla aynı konularda ilerledim ama Türkçeden daha önde olmaları gerekir. Edebiyatta muhakkak halk edebiyatına kadar bu ay bitirmek gerekir. Geometri için açıortay kenarortaya kadar gelmeniz gerektiğini savunuyorum ama yine temeli olmayan öğrenci daha yavaş gidebilir. Tarih için yine Osmanlı kültür ve uygarlığına kadar gelmemiz gerekir. Coğrafya için 4 konu, felsefe için 3 konu aldım çünkü 8 konunun hemen bitmesi lazım. Bunun dışında mantık, sosyoloji ve psikolojiye sözelcilerin bir an önce geçmesi lazım. Dil bir takvim programında ise Türkçe yine 4 konu olarak aldım. Matematik için arkadaşlar çarpanlara ayırma, oran orantı, mat 2 için de temel oluşturacaktır. Aynı zamanda geometriyi açı kenar bağıntılarına kadar gelmeniz gerekir.
Her videomda bahsediyorum, bu videomda da bahsedeyim. Tarih, coğrafya, felsefe için eşit ağırlıklar ve sözelcilerle aynı derecede aldım ama benim sayısalım daha iyi diyorsanız muhakkak sayısal alandaki bir takvim programını takip ediniz. Dil için bu ay cümleyi tamamlama, Türkçe İngilizce cümle karşılığını bulma, aynı zamanda paragraf çevirmeye önem vermeniz gerekir. Aynı zamanda günlük 20 yeni kelime ezberliyor olmanız gerekir arkadaşlar. Başarılar dilerim. Eğer bu videoyu izliyorsan ve bizi baştan sona kadar takip ettiysen TYT'yi yarılamışsın demektir ve zoru başarmışsın demektir. Yapman gereken şey her gün, her hafta, her ay çalışma temponu arttırmak, mazeretleri yok etmek ve artık kamp sistemine dönmek. Kamp sistemiyle bir sonraki videolardan bahsedeceğim. Başarılar diliyorum. Bizleri Biplatform'u sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın.